Dikkat edin denizaltılar, çünkü biz geliyoruz.
Oo, oo.
Hadi denizaltılar, yarışalım.
Üzgünüm Skid. Dalgıç Takım bize vereceği bir görev varmış. Ama sizinle sonra buluşuruz.
Ama önce beni yakalamanız gerekecek.
Ee, yavaş ol seni şaşkın şey.
Bazen bu ikisinin iyi dost olduğuna inanmak zor oluyor. <laughs>
Hazır. Dikkat. Başla. Aa!
Oo.
Aa!
İşte Bobsie geliyor.
Aa!
Oo.
Bu işte iyisin Bobsie.
Teşekkürler.
Evet, harika.
Şimdi kemerlerden geçmek ister misin?
Tamam.
Hayır, hayır.
Aa!
Ee, dur. Ee, buradan geçemeyeceğiz.
Aa!
Oo.
Aa!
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 Skid, batacağım.
Aa!
Ben ne olacağım ha?
Aa, üzgünüm Brandt. Atla. Bobsie şimdi Ingres plajına gitmek istiyor. Sıkı dur.
Aa!
<laughs> Hadi yine yapalım.
Yassı balıklar adına. Kum sörfçüsü Bobsie yine geliyor. <laughs>
<laughs>
Oo!
Aa, bu harikaydı. Bana öğretir misin lütfen?
Tabii, beni izle.
Ama bugün Skid'in benimle oynaması gerekiyordu.
Sağa git, sola git, şimdi yine sağ. Aa, evet hadi.
Aa!
Aa! Seninle oynamak eğlenceli Skid.
Seninle de öyle Bobsie.
<laughs>
Ama bugün benimle oynayacaktır.
Bobsie'nin babasına yardım etmek için eve dönmek zorunda olması kötü.
Evet, çok kötü. Ama şimdi sen ve ben kaldık. En iyi dostlar. Hadi oynayalım. Ha, şununla. Evet.
Tamam ama düğümlenmiş gibi görünüyor.
Dert etme. Eski dostun Brandt onu hemen çözer.
Merhaba çocuklar.
Bobsie geri döndün.
Ne yapıyorsunuz böyle?
Aa, harika bir şey bulduk ama Brandt bir türlü çözemedi.
Tabii çözerim. Ben sadece...
Ben hallederim. Bak işte.
Harika.
Hadi onu Rocky Point'e götürüp biraz zıplayalım hadi.
Tamam, atla Brandt.
Rocky Point'e gitmek istemiyorum. Bobsie onu alıp kendi başına oynayabilir.
Bu da ne demek oluyor Brandt?
Bobsie ile oynamak istemiyorum. Sadece seninle, en iyi dostumla oynamak istiyorum.
Hepimiz iyi dostuz sanıyordum.
Skid benim tek ve en iyi dostum. Ben de onun. Bunu sakın unutma.
Bu doğru değil Brandt.
Hı?
Bobsie haklı. Hepimiz iyi dostuz ve hep beraber oynamamız hoşuma gidiyor.
Peki eğer öyle hissediyorsan gidip bensiz oynayabilirsin.
Emin misin? E, tamam. Sonra görüşürüz o zaman. Ve bir keresinde karanlık körfeze kadar korkunç bir kılıç balığı kovalamıştım.
Gerçekten mi? İnanılmaz.
Ee, Brandt yol boyunca kıskaçlarını ona geçirmeye çalıştı. Ee, keşke bizimle gelseydi.
Skid, Brandt bana neden kızdı?
Emin değilim Bobsie. Ee, sanırım seni kıskandı.
Ha?
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba denizaltılar.
Çalışmamız bitti. Oynamaya hazırız.
Brandt nerede?
Beni kıskandı. Her ne demekse.
Galiba Bobsie'yi ondan çok sevmeye başlamamdan korktu. Umarım iyidir.
Gidip onu aramak ister misin Skid? Yardım ederiz.
Hepimiz ederiz.
Tamam. Muhtemelen hala yosun ormanındadır. Hadi gelin.
Hey, beni bekleyin.
Ah, bugünün geleceğini hiç düşünmemiştim. Eski dostum Skid artık en iyi dostum değil. Sanırım devam edip yeni bir hayata başlama zamanım geldi. Skid olmadan... Neler oluyor? Bırak beni seni şaşkın şey. Oh, oh. Sonunda özgürüm. Oh.
Brandt.
Merhaba.
Burada mısın Brandt? Brandt!
Yosunu burada buldum. Ve işte tam burada da Brandt burnumdan deniz yatağına atladı.
Sanırım bu yöne gitmiş.
Hadi.
Sürecek iz kalmadı Skid.
Sadece aramaya devam edelim. Belki eski mercan kayalıklarındadır.
Ah, bu da ne?
Sadece bir balıkçı teknesi Bobsie.
Görünüşe göre buraya yeni tuzaklar kurmuşlar.
Hey, işte orada. Brandt, orada mısın? Merhaba. Sadece kabuğu.
O, o nerede? Brandt nerede? <gasps> Balıklar adına. Bir tuzağa düştüğünden eminim.
Dur. Kötü adamlar beni yakaladı. Oh, İmdat! Kimse beni bulamayacak. Mahvoldum, bittim.
Brandt, beni duyuyor musun?
Olly, bu sen misin? Ee, kurtuldum.
Biz de seni arıyorduk Brandt.
Biz mi? O, yanında kim var Olly?
Tüm arkadaşların.
İnanamıyorum. Skid de mi?
Elbette buradayım dostum. Bobsie de var.
Merhaba Brandt.
Ee, hepiniz buradasınız. <laughs> En iyi dostlarım burada.
Tamam Brandt. Kancamla tuzağı tutup seni oradan çıkarmaya çalışacağım. Oh. E, sıkışmış, yapamıyorum. Kımıldamıyor.
Sen dayan küçük dostum, seni kurtaracağız. Söz veriyorum sana.
Bunu biliyorum. Sen eski bir denizcinin sahip olabileceği en iyi dostsun.
Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum, tuzak kımıldamıyor.
Ve kollarım tuzağa ulaşıp onu kurtaracak kadar uzun değil.
Ama onu kurtarmalıyız.
Ben hallederim.
Sen mi?
Ha?
Gerçekten mi?
Tabii, bakın. Bobsie iş başında. Merak etme Brandt. Göz açıp kapayıncaya kadar seni kurtaracağım.
Teşekkür ederim Bobsie.
Brandt, beni hala kıskanıyor musun?
Hayır Bobsie. Seni kıskandım. Çünkü en iyi dostum Skid'i benden uzaklaştırmaya çalıştığını düşündüm.
Aa, bunu asla yapmam.
Artık bunu biliyorum. Ve daha çok arkadaşın olmasının iyi olduğunu da.
Yani ben de artık senin dostun muyum?
Evet, öylesin Bobsie.
Aa, acele etmeliyiz.
Üzgünüm. <laughs> Merhaba dostlar. Hadi ip atlayalım.
Yuhuu!
Evet.
Birinci benim.
Sizden sonra da benim.
Hazır. Dikkat!
Dursana.
Hey, beni neden durdurdun Brandt?
Bizden sonra olmana gerek yok Bobsie. Biz dostlar beraber atlayabiliriz.
Harikulade.
Hazır.
Başla.